Sunduğu Yaylaların Sesi devam ediyor.
Yeşil başlı gelir de uçar gider yele karşı. Yeşil başlı gelir de uçar gider yele karşı. Eğricesi tel tel etmiş, açar gider ele karşı. Eğricesi tel tel etmiş, açar gider ele karşı. Telli turnam sökün gelir, inci mercan yükün gelir. Elvan elvan sökün gelir, inci mercan yükün gelir. Şahinim var, bazlarım var, tel alışkın sazlarım var. Şanım var, bazlarım var, tel alışkın sazlarım var. Yâre gizli sözlerim var, diyemiyor ele karşı. Yâre gizli sözlerim var, diyemiyorum ele karşı. Telli turna sökün gelir, inci mercan yükün gelir. Elvan elvan sökün gelir, inci mercan yükün gelir. Teşekkür ediyorum.
Hayal Hanım.
Efendim.
Neredesin?
Buradayım.
Gel o zaman.
Yine ben siz okuyamıyorsun değil mi?
Ya sen olmayınca benim şeylerim kaçıyor, olmuyor.
Bıktım. Bıktım. <laughs> Bıktım.
Huzurlarım kaçıyor.
Bıktım, tozu istiyorum, var mı?
Bıktın tost mu? Ne diyor?
Tozu.
İyi akşamlar Hayal Hanım. Yine harikasınız ve süpersiniz. Size, Fatih Bey'e ve konuklarınıza başarılar demişler.
Teşekkür ediyoruz.
İsim yazmamış arkadaş.
Bir de isim yazsanız. Arkadaşlar mesajlarınızı yazarken isimlerinizi de gönderin.
Güller Diyarı'ndan Cafer Ceylan, başarıların devamını dilerim. Sıradaki eseri ailem için Enver Ceylan, eşi Fatma, <laughs> Fatma Ceylan'a gelsin, iyi yayınlar demiş.
Hadi başaracaksın sen bunu.
Cafer abi selam olsun sana, adamsın. Ben Isparta Çukurköy'ünden Osman Yıldız. Abime başarılar dilerim. Sıradaki parçayı tüm Yıldız ailesine gelsin demiş. Sana gelmiş.
Tamam efendim, teşekkür ederiz.
Enişte.
Sağ olsunlar.
Ben Isparta Çukurköy'ünden Yaşar Öcal, Ispartalı Fatih'e, İsa Yıldız'a, Hayal Hanım'a başarılar diliyorum. Ee, Barış Bey'e başarılar diliyorum ve tüm şarkıları Çukurköy'üne gelsin demiş kardeşim benim. Selam Darıören'den Ahmet.
Nereye okuyorum ben göremiyorum. Senin şunu.
Burayı okuyorum. Selam Darıören'den e, Darıörenli Ahmet. Yine süpersiniz. İsa Yıldız dayıma başarılar. Herkese selamlar demiş. Bizim Ahmet bu. Belli Darıören'den yaptığına göre.
Teşekkür ederiz kendisine. Teşekkür ederiz.
Ahmet Gök.
Hı.
Ahmet Gök abim, seni kucak dolusu öpüyorum.
Ee, Eğirdir, Eğirdir Bağlıköy'ünden davulcu İsa'dan sıradaki parçayı tüm Tuşbilek ailesi ve Hakan Yıldız'a gelsin, iyi yayınlar demişler.
Tamam, teşekkür ederiz.
Enişte sana gelmiş. İyi akşamlar Fatih Bey.
Sağ olsunlar.
Ben Mustafa Yılmaz. Eski muhtar. Hayırlı yayınlar. İsa Yıldız'a başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz.
Yılmaz Yılmaz ailesi için Açma Bugün per, Açma Zülüflerin Yar Yar parçasını istemişler enişte senden. Haberin olsun, unutma.
Tamam. Tamam, söyleyelim.
Ben Isparta'dan Ramazan Gökşahan. Babama başarılar diliyorum demiş. Ramazan Gökşahan İyi akşamlar Fatih Bey. Ben Yukarı Gökdere'den Hakan Yıldız.
Nerede, nereye okuyorsun göremiyorum.
Hakan Yıldız yılların eski demediği büyük <coughs> ust <laughs> üstattan, üstad babamdan nazara mı geldik sevdiğimiz demiş Hakan. Hakan'a selam gönder.
Teşekkür ederim. Hemen geliyoruz.
Senin oğlan bu.
Sırada.
Ee, iyi akşamlar.
Digorlu.
<laughs> Digorlu Hasan Yavuz.
Değerli kardeşim Barış ve Hayal başarılarını diliyorum.
Digorlu.
Programını beğeniyle izliyorum. Tüm dostlara ve arkadaşlarımıza selamlar gönderiyorum. Biz de size buradan selamlar gönderiyoruz.
Adamsın kardeşim. Ben Isparta Çukurköy'ünden Demirel Çetin. Fatih arkadaşıma, Hayal Hanım'a ve İsa dayıma, Barış kardeşime nazara selamlar olsun.
Nazara geldik sevdiğim parçasını istiyorum.
Nazara geldik sevdiğim istemiş. Abi bu nazara geldik
Tamam onu
Başarılar
sevdiğim
söyleyeceğiz.
diliyormuş.
parçası
Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
neymiş ya? Bunu bir değerlendirelim.
Yoğun istek aldı.
Maşallah maşallah.
İyi akşamlar Isparta İsmail Yıldız. Babamdan nazara geldik e, şarkısını istiyorum.
Oo.
Maşallah maşallah. Başarıların devamını diliyorlarmış.
Başarıların devamını diliyorum.
Ben Isparta Recep Tokmak.
Bu arada torna da gelsin torna.
<laughs> Tamam. Recep Tokmak, İsa Yıldız, e, İsa Yıldız'dan baş, İsa Yıldız'a başarılarını dilerim. E, gelsin Türk neymiş?
Şuradasın. Bilen gelsin türküsünü.
Söyledim. Ha, bilen gelsin türküsünü istiyormuş enişte senden.
Bilen gelsin.
Zamanımız kalırsa olur.
Şurada mıydık biz?
Hı hı.
Ha, şuraya geçtik.
Evet.
Ben Serhat Dal. Hayırlı akşamlar. Ee,
Yayınınıza başarılar dilerim. Sıradaki şarkı Dal ailesine gelsin. Dal ailesine göndereceğiz sıramızdaki parçayı.
tamam enişte senden gitmiş bu da. Selam, ben e, Oktay Kılınç.
Tamam.
Amcam İsa Yıldız'a başarılar diliyorum. Ee, herkese gelsin demiş.
Var git oğlum, herkese gelsin istiyorum.
Hayırlı yayınlar Fatih Bey. Ben Isparta'dan İsmail Yıldız. Amcam İsa Yıldız'dan nazara geldik sevdiğim.
Nazara gel.
Abi hemen nazara geldik sevdiğim sen hazırla ya.
Tamam hazırlan bunu.
Tamam mı? Ee, ben Isparta Yukarı Gökdere'den Mustafa Yıldız. Başta abim İsa Yıldız olmak üzere programdaki arkadaşlara başarılar dilerim. Sıradaki parçayı abimden tüm Yıldız ailesine armağan ediyorum demiş.
Tüm yıldız.
Mustafa'cığım sana da selamlar olsun kardeşim benim.
Tamam.
Fatih Bey e, ben em
Göremiyorum nerede olduğunu, göster de.
burası.
Emrah mı?
Emre'nin babası Amil Erkan. Senden Yörük Gelini parçasını istiyorum demiş. Ee,
Ağlıyormuş bir de köyde bak. Köyde ağlıyor diyor.
<laughs> aga ben e, onu demin okudum ama ilk çıkışında bir dakika programlarda inşallah okuyacağım, sana göndereceğim.
Bir daha okursun bir şey olmaz.
Bir daha okuyamam kız.
Okursun be.
Nasıl okuyacağım kız?
Çocuk ağlıyormuş, nasıl okuyamayacak?
Ben fızı fızı mesajlar okurum. Selam Fatih abi, iyi akşamlar.
Fıstık fıstık.
İsa abime başarılar dilerim. İsa abimden Dilek Ağacı parçasını tüm Isparta'ya gelsin.
Teşekkür.
Ağlıköy'den İbrahim demiş. İbrahimciğim Ağlıköy'e selamlar. Isparta Çukurköy'ünden Mustafa Gökçan.
Sağ olsun, teşekkür ederiz.
Ee, Ocakçı Fatih hemşerim ve İsa Yıldız hemşerime başarılar dilerim. Yolları açık olsun demiş.
Sağ olsunlar.
Ocakçı dayı sana selam olsun buradan. Hayırlı akşamlar, ben Isparta Çukurköy'ünden Mustafa Uysal. Fatih Bey, Hayal Hanım ve İsa Yıldız. Ee, Barış Bey'in başarılarını diliyoruz.
Başarılarını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, nerede kalmıştık?
Bir üst, bir üst.
Teşekkür ederiz.
Bir mü? İyi akşamlar Fatih Bey, ben Çukurköy'ünden İbrahim Tokmak. İsa Yıldız, gözyaşlarım ince ince türküsünü istiyorum, Tokmak ailesine gelsin demiş.
Oo.
İsa abi hazır
Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Eyvallah.
mısın? Ben Isparta Eğirdir Haymana köyünden Haymanalı Asçı Alim.
Hazır. Tamam.
Ee, Alim Çolak. İsa Yıldız abime başarılar diliyorum. Ak göğsünde nokta nokta ben olayım türküsünü istemişler.
Ah. Sağ olsunlar. Tamam.
Maşallah maşallah, nazar değmesin inşallah sana enişte.
Zaman kalırsa, zamanımız kalırsa gelir.
Adamsın vallahi. Nerede kalmıştık? Burada kalmıştık.
Bir üst.
He. Isparta Çukurköy'ünden Hasan Yılmaz. İsa Yıldız abime meslek hayatına başarılar dilerim. Varlığı yeter. Gerçekten enişte adamsın ya. Sıradaki parçayı tüm Yılmaz ailesine iş gelsin demiş.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben Çukurköy'ünden çok mu uzattık? <laughs>
Alo. Bir canlı yayınımız var. Alo.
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 Ben yayına bağlamak istiyordum.
Buyurun, canlı yayındasınız. Televizyonunuzun sesini kısarsanız bizi daha rahat duyabilirsiniz.
Alo Hayal Hanım.
Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum. Nazife abla.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Kurban oldum.
İyiyim, sen kimsin?
Benim ben Hayal.
Ha, hayırlı programlar size.
Sağ ol, kurban oldum. Nazife abla, geçen hafta sana selam gönderdim biliyorsun değil mi?
Ben o kadar izledim de kaçırdım aşkım ya.
Ah sen var ya sen. Her akşam izle bizi.
Benim ayağım kırıldı.
<laughs> Her pazartesi.
Dün gelecektik aslında oraya ama gelemedik.
Neden?
Minibüsten düştüm.
Kim düştü?
Ben ben.
Minibüsten mi düştün?
Aha.
Kız Allah esirgesin, bu bugün ne oluyor bugün? Bugün bugün herkes bir yerlerden düşüyor.
Bilmiyorum ki ne oluyor. Seni izliyorum aşkım.
Ee, şey Yaşar abim ne yapıyor?
İyi o da evde seni izliyoruz, sizi izliyoruz.
Çok çok selam söyle benim güzel değerli manevi babama. Ee, sağ olsun beni hiç
Aleykümselam. Senden bir parça istiyoruz bizim için.
hemen okuyacağım. Beni hiç yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. En kısa zamanda ge- geçen hafta geldim. Bu hafta da geleceğim. Ee,
Tamam aşkım. Hayırlı programlar diyorum. İyi akşamlar.
kız ne şarkı ne istiyorsun onu söyle.
Ne içinden ne geçiyorsa söyle.
Ne?
İçinden ne geçiyorsa söyle.
Tamam o zaman iki tane çifte kumru benim canım e, sevgili Yaşar Öter manevi babam ve Nazife Öter.
Yaşar diyor, Seyfi Doğanay'dan söylesin diyor.
Seyfi Doğanay'dan hemen göndereceğim. Ee, sizi çok seviyorum.
Tamam aşkım.
Allah'a emanet olun.
Ben de seviyorum. Hayırlı programlar. Devam edin.
Mahalledekilerin hepsine selam söyle kız.
Selam söyle abi onlara selam.
Bak Fatih burada. Fatih'le bir konuş.
Fatih Bey.
Merhabalar abla, nasılsın, iyi misin?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Hayırlı programlar.
Şükür Allah'ımıza abla, yuvar teker gidiyiz.
Geleceğiz inşallah bir akşam.
<laughs> Bekliyoruz mutlaka.
Tamam. Hayırlı akşamlar. Kolay gelsin.
Hayırlı akşamlar, Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar Nazife ablam.
Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederiz, sağ olun.
O kendini biliyor, biliyorum. Gözyaşlarını silsin, kurban olurum.
Tamam.
Selam söyle.
Aleykümselam, öptüm aşkım.
Kız bir de bir şey diyeceğim, az dur bir şey diyeceğim. Allah aşkına. Kö köye ne zaman gidiyoruz biz Sinop'a?
Ne zaman istiyorsan gidelim.
Vallahi bak Ramazan'da gidelim.
Gideriz. Zaten bayramda gideceğiz.
Tamam o zaman bayramda ne yapıyoruz? Haberleşiyoruz, hep beraber Boyabat'a uçuyoruz.
Bayramda Boyabat'a uçamazsın.
Hadi.
İkinci bayram düğünümüz var Hayalci.
Seni çok seviyorum ablam, Allah'a emanet.
Seviyorum. Hadi kolay gelsin. Hayırlı programlar.
Allah'a emanet abla, saygılar. Hayırlı akşamlar.
Size Fatih'ciğim.
Teşekkür ederiz. Ee, bir üç dört tane bir üç dört tane mesajımız var. Onları okuyoruz. Hemen nazara mı geldi sevdiğim yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, canlı yayına bağlanmak isteyen dostlarımız, sevgili e, arkadaşlarımız, akrabalarımız sıfır sekiz seksen sekiz iki yüz yirmi sekiz otuz iki yirmi sekizden bizlere ulaşabilirler.
Şuradan başlıyoruz. otuz iki yirmi sekiz.
E, ilke yazıp boşluk bırakıyoruz. E, otuz dokuz altmış dokuzdan bize mesajlarınızı ulaştırabilirsiniz. Oku.
Gönderin gelsin.
Sür gelsin.
Ee, ben Çukurköy'ün köyünün e, Bucak içi mahallesinden Osman Kocadağ, İsa Yıldız, Ispartalı Fatih ve arkadaşlarına başarılar dilerim. Sıradaki eseri Kocadağ ailesine armağan ediyorum. Hayırlı yayınlar demiş. Osman Aga sağ olasın, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Biri İlke yazmış. Adam tamamını getirememiş. Neyse sen İlke yaz, boşluk bırak, mesaj yaz, gönder.
Az.
Hayırlı akşamlar Fatih Hayal, Fatih Hayal Hanım. Oldu, nasıl oldu bu ya? Ters oldu.
Neresi ben göremiyorum ki seni.
<laughs> Hayırlı akşamlar Fatih Bey, Hayal Hanım. Ee, değerli Üstad İsa Yıldız'a başarılar dilerim.
Kızılırmak türküsünü.
Narlı'dan, Narlı'dan <coughs> çalışan arkadaşların herkesin selamı var.
Herkesin selamı var.
Kızılırmak türküsünü istiyoruz. Selamlar demişler. Bizden de Narlı'ya ve çalışan arkadaşlarına selam olsun kardeşim.
Aleyküm selamlar.
Teşekkür ederiz.
İsa Yıldız abim başta olmak üzere tüm İlke T V
Zaman kalırsa gelecek.
Emekçilerine ve izleyicilerine.
emekçilerine ve izleyicilerine selamlar, iyi yayınlar dilerim. Diyar diyar.
Diyar diyar veya gülüm benim çalar mısınız?
Çalar mısınız demiş.
Hemen okuyacağız.
Zamanımız kalırsa olur.
Diyar diyar.
İnşallah çalacağız kardeşim. Selam, ben Isparta'dan Hasan Yıldız. Amcam İsa Yıldız'dan nazara mı geldik <laughs> parçasını istiyorum.
Hep.
Nazara mı geldi?
Kızlarım Ayşe ve Güllü'ye ve canım eşime gelsin. Başarılar demiş. Nazara mı geldik sevdiğim diyoruz İsa Yıldız'la beraber.
Haydi İsa abi.
Hadi bakalım. Alkışlar İsa Bey'e gelsin. Canlı. Teşekkürler.
İşte şurada kaldık bugün. Bak mesajları okuyalım da tamam mı?
Teşekkür ediyorum bu arada.
Mesajları okuyalım da gelsin bize ya.
Tüm dostlarımız bizi yalnız bırakmadıkları için gerçekten bizi duygulandırdılar yani.
Çok çok mesajı geldi. Yarım saat mesaj.
Çok sağ olsun, teşekkür ederiz. Herkese.
Daha var mı? Baksana yukarıya doğru.
Aa çok. Daha benim otuz mesaj zor okuduk daha.
Ayrılık kolay sanma, dayanır mı bu can buna? Ayrılık kolay sanma, dayanır mı yürek buna? Böyle birden çekip gitmek yakışır mı gülüm sana? Vay. Böyle birden çekip gitmek yakışır mı gülüm sana? Vay. Nazara geldik sevdiğim, nazara geldik. Eller girdi aramıza, oyuna geldik. Nazara geldik bir tanem, nazara geldik. Eller girdi aramıza, oyuna geldik. Hey! Alkış alkış! Hadi bakalım! Söyle hangi yalan sözler sebep oldu sonumuza? Söyle hangi yalan sözler sebep oldu sonumuza? Ayrı düştü bak yolumuz, göz mü değdi sevdamıza vay. Ayrı düştü bak yolumuz, göz mü değdi sevdamıza vay. Nazara geldik sevdiğim, nazara geldik.
Eller girdi aramıza, oyuna geldik. Nazara geldik bir tanem, nazara geldik. Eller girdi aramıza, oyuna geldik. Teşekkür ederim.
İlke Gayrimenkul'ün sunduğu Yaylaların Sesi devam edecek.